Elini ver.
Paylaş.
Öbürünü. Tamam. Bırak. Bekle. Al demeden almıyor. Bekle diyorum. Bekle. Cesur bekle. Al demeden. Bak. Al dedim mi ben sana? Hayır. Şimdi al. Hı. Biraz geri çık. Geri çık biraz. Biraz geri. Bekle. Bekle. Ver elini. Sonra öbürünü. Öbürünü bunu bunu. Bırak. Şunu. Öbürünü oğlum. Şunu şunu.
Ama ona alışmış kuzum ha.
Tamam bırak. Elini ver. Bunu. Bunu. Ver.
Ay ellerim ha.
Aferin. Bekle.
Ben açıyorum bak.
Bekle.
Of, bölüm bölüm kuzum.
Al demeden almıyorsun.
Dokunmamışsın ha. Çevir arkasını çevir.
Bekle. Ce- Cesur döverim.
Hep öyle döndürmekten olmuyor.
Bekle.
Arkanı
Bekle. Bak. Bekle.
çevir onu böyle üstüne döndür onun.
Bekle.
Ön, burun tarafını sana döndür.
Al.
Önden dön. Böyle değil. Bak bu şimdi böyle bu şimdi böyle duruyordu ya şöyle.
Tamam. Otur. Otur.
Şöyle şurasını sana doğru döndür.
Ver elini. Aferin.
Böyle.
Öbürünü de. Bir daha ver hadi. Ver elini. Aferin. Tamam oğlum. Tamam.
Maşallah.
Hı.
Büyüm kuzuma.
Aferin benim oğluma. Tamam bekle. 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 Dinle beni dinle. Ne dediğimi dinle. Eline ver. Aferin erkeğim benim.
Yavaş yavaş geçirmiyorsun, tamam mı?
Tamam. Hı. Erkek oğlum benim. Tamam. Tamam.
Senin yaptığın.